Selim merhaba.
Efendim.
Arkanda hangi otomobil var?
Honda Civic Sedan.
Evet, Honda Civic Sedan. Bak, Baba Oğul Test çekimimizin yeni konuğu 10. jenerasyon Türkiye'de üretilen Honda Civic Sedan. Gel önce önden inceleyelim otomobili. Çok şık duruyor çünkü önden bak.
Ben yan tarafına bak.
Tamam, yandan bakalım seninle. Ön tarafını sonra anlatırız.
Ben de şuraya.
Evet, jantlar da yeni. Alüminyum alaşımlı jantlar var.
Ama
Kompakt sedan sınıfında yer alıyor. Şöyle yandan baktığımızda.
orada zıplayan bir şey var. Ama bak orada zıplayan bir şey var.
Efendim canım? Belki bir böcek girmiş oraya. Bak şimdi.
Ama
Şuradaki tasarımı gösterelim. Yandan kupe tarzı bir tasarım var. Sedan olmasına rağmen otomobilde. Kompakt sedan 4648 mm uzunluğunda, yani 4,5 metreden biraz fazla. Gel önden inceleyecektik otomobili.
tamam.
Önü çok güzel çünkü. Bizim bu executive donanım, en yüksek donanım bu. Bizde farlar ve yani sis farları, farlar dahil LED. Gündüz farları da LED. Bu en üst donanımın önemli bir özelliği. Bak.
Ne oldu?
Havalandırma çalıştı. Motor çalışıyor ya bak. Büyük Honda logosu. Sportif tasarımlı tamponlar. Gel bir de istersen bagajına bakalım.
Ben hızlı.
Ve tabii ki arka tasarımına. Arka tasarımı hakkında sana bir şey soracağım.
Evet.
Bak. Şöyle güzel bir incele.
Hı hı.
Arka tasarıma bak böyle güzelce. Bak burası nasıl çok değişik. Bak kırmızı stop lambaları. Burada böyle ters bir C harfi yapıyor. Öteki tarafta da tabii ki tersi onun normal C harfi yapıyor. Bayağı büyük. Yanlara doğru dönüyor. Bak yandan baktığında da görüyorsun stop lambalarını. O yüzden çok değişik bir tasarım. Sen beğendin mi?
Evet.
Çünkü bazıları beğenmiyorlar, eleştiriyorlar. O yüzden sana sormak istedim. Güzel mi sence?
Evet.
Tamam. Gel bir de açalım bagajı.
Ben güçlü ellerimle.
Güçlü ellerinle aç.
Ama nasıl?
Nasıl açılıyor sence? Logonun altında bir yer var. Honda yazıyor ya burada bak. Honda'nın H'si. Çok kolay açıldı, gördün mü?
Ben bagajın içine girip bakabilir miyim?
Bak içine gir bak bagajın.
Komple ama komple.
Tamam oldu, girebilirsin.
Ama kim sokacak?
Hadi kuvvetli atla o zaman bagaja doğru.
Ama atlayamam, o kadar yüksek değilim ki ben. Ama
Hop, ben sana yardım edeyim, girdi Selim bagaja. <laughs> Bagaj kaç litre biliyor musun Selim?
<laughs> evet.
519 litre. Kompakt sedan bir otomobil için iyi bir değer, çok iyi bir değer. Yani en fazla bu segmentte zaten 530-550 litreler falan söz konusu. Bak kaç tane Selim girer içeri biliyor musun?
Evet.
Belki 4 tane 5 tane girebilir. Harika.
Bence 3.
3 tane Selim mi girer bagaja?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Şimdi oradan çık. Motor incelemesi yapalım.
Ben biraz daha bakıyorum ama.
Tamam, sen orada bak o zaman. Selim, bagajdan çıktın şimdi.
Efendim? Evet.
Kapatalım. Yalnız şöyle bir dezavantajı var. Burada bagajı kapatmak için herhangi bir manuel kol yok. Ayrıca elektrikli bir düğme de yok. Sadece şuradan mecburen tutup kapatıyoruz.
Bir nokta, bir daha nokta, bir tane daha.
Evet. Keşke bir yer olsaydı, öyle bassaydık kendi kapansaydı. Ya da tutamak olsaydı. Gel şimdi motoru açalım. Motoru açmak için ne yapıyoruz önce?
Ben yapacağım onu.
Tamam, sen yap. Bak bunlar da bizim donanımıza özel tutamaklar.
Şuradan mı?
Aha, onu çek.
Bir kere mi?
Çek onu kuvvetli. Çek çek kuvvetli. Gördün mü? Hadi.
Ha, ben açtım.
Şimdi evet, sen açtın.
Birlikte.
Ben sadece yardım ettim. Evet, birlikte.
Hadi şimdi birlikte açalım.
Şimdi birlikte açalım. Bakalım neredeymiş. Ben de ilk kez açıyorum. Şöyle yapıyorsun. Hop, açılıyor. Bak açıldı Selim.
Neden bakmıyorsun?
Gördün mü? Bırakmıyorum çünkü şuradaki kol yardımıyla, şu kol yardımıyla onu şuraya sabitlemek gerekiyor. Şu an onu yapmadım.
No.
Bir elimde kamera olduğu için.
Bunu.
Evet, elin yağ oldu. Orada bir yere sürdün. Bak şimdi kapatıyorum. Motorun özelliğini anlatacağım. Sonra elini kurulayacağım, tamam mı?
Tamam.
Motor 1.6 litre benzinli, 125 beygir güç, 152 Nm tork üretiyor.
Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Elin kirlendi, sileceğiz. Bakayım. Hemen sileceğiz şimdi onu. 196 kms maksimum hızı var. 11.6 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. CVT şanzımanla kumanda ediliyor. Gel, bagajda selpak var. Silelim. Hiçbir yere dokunma onunla ki başka yer yağ olmasın, kirlenmesin. Gel bakalım, silelim güzelce.
Bak şurada da var.
Tertemiz oldu. Değil mi? Şimdi çekime devam edebiliriz. İstersen artık dış çekimlerimiz bitti. İçeri oturalım, sürüş yapalım. Evet, Selim'le şimdi yeni Honda Civic Sedan'ın iç mekanını inceleyelim. Tekrar merhaba Selim.
Efendim.
Bindim otomobile.
Vay. Bu hangi oyuncak?
Lamborghini.
Lamborghini, evet.
Hadi bunu biraz seyredelim.
Tamam Selim. Bak.
Efendim.
Civic Sedan'ın iç mekanını kısaca anlatalım.
Hı.
Bak. Bizim en üst paket. Bu pakette çok güzel göstergeler var. Üçe ayrılmış durumda burası. Ortada dijital hem yol bilgisayarına hem çeşitli verilere ev sahipliği yapıyor. Kolay okunuyor. Güzel tasarımlı. Sol tarafta hararet, sağ tarafta ise yakıt göstergesi var.
Ben bakabilir miyim bir şey basıp?
Tabii ki. Şimdi bununla oynayalım. 7 inçlik bir ekran bu. Bizim donanımımızda 7 inç. Daha alt donanımlarda 5 inç. Bak burada menü var, tamam mı? Bak navigasyona girebilirsin. Harita çıktı nerede olduğumuz. Şuradan back yani geri yapalım. Sen basınca olmuyor tabii. Ha bak öyle ilerletebiliyorsun. Bak böyle büyütebilirsin haritayı. Tablet bilgisayar gibi. Ama sen oynayınca olmuyor. Bir bırak. Bak. Büyüttüm, gördün mü? Küçülttüm. Sonra bak bir bırak. Back yapalım. Menüye girelim. Telefon var, bilgi, akıllı telefon bağlantısı, audio yani sesler. Aha diye işte şey uygulamalar var, ayarlar var. Her şey buradan yapılabiliyor.
Telefona bakabilir miyim?
Her şeye bakabilirsin. Telefona da bakabilirsin. Opel Mokka testinde telefonla anneni ve Mert amcanı aramıştık. Şimdi onu tekrar etmeye gerek yok. Sen onunla oynarken ben aşağıyı göstereyim. Dijital klimamız var. Burada çeşitli kumanda birimleri, koltuk ısıtması. Bak Selim, bak ne göstereyim sana. Bak şu an buna bastım ya, bu ne biliyor musun?
Evet.
Koltuğunu ısıtıyor. Bak şurayı. Burayı ısıtıyor.
Neden?
Burada oturan kişinin ısınması için. Bak bu vites kolu CVT'nin. Burada bir eşya gözü var. Gayet faydalı. Ben oraya şimdi telefonumu koydum. Bak anahtarı koyduk. Anahtara çünkü gerek yok. Sadece burada cebinde ya da çantanda olsa yetiyor. Şuna basınca motoru çalıştırabiliyorsun.
Ben de arabamı koydum.
Evet, arabanı koyabilirsin oraya. Oyuncaklarını. Elektrikli park freni var. O yüzden burada herhangi bir mekanik el freni yerine gerek yok. Hayır, çözme onu. Brake hold var. Kaydırmamak için. Econ tuşu var. Econ tuşuna bastığında bak bastığında şimdi bir daha basalım, kapattık. Bir daha basalım, açtık. Daha az yakıt tüketmeye yönelik bazı tedbirler alıyor otomotor kendi kendine. Bak burada eşya gözleri var Selim. Bir tane bardaklık, bir tane daha derin bardaklık. Burada kol dayamanın içi açılıyor. Oraya ben cüzdanımı koydum. Gel torpidoya bakalım. Torpido ne sence otomobilde? Torpido deyince ne demek?
Şu.
Hayır, torpido o değil. O dokunmatik ekran. Torpido bu. Bak torpidoyu açıyoruz. İçinde bak bir tane daha kameramız var. Peçetelik var. Bayağı derin.
Ondan sonra kapı içlerine bakalım.
Ben
Ha, istediğini koyabilirsin oraya. Lamborghini'ni koy bakalım istersen. Koy.
ışığı.
Bayağı büyük, kaybolmasın içeride. Heh. Kapat bakalım.
Ya nasıl?
Hızlıca kapatırsan kapanıyor bak. Bak bizde deri gayet güzel bir döşeme var. Şöyle gösteriyorum. İşçilik zaten Türk işçilerinin emeğine sağlık diyoruz. Türkiye'de üretiliyor. Kapı içini şöyle bir açtım. 4 cam elektrikli, aynalar elektrikli. Ayrıca aynalar elektrikli olarak katlanıyor bizim donanımımızda.
Aldım Lamborghini'mi.
Şurada güzel bir eşya gözü var. Buradan bagaj da açılabiliyor. Şurayı zaten göstermiştik. Oradan motor kaputu açılıyor. Burada park sensörü ve ESP off tuşu var. Direksiyondan da bahsedersek 3 kollu sportif bir direksiyon. Yönlendirmesi güzel değil mi Selim? Rahat. Evet. Bir çocuk bile döndürebiliyor rahatça. Silecekler de çalıştı. Neler oldu neler. Kapatalım silecekleri. Ve iç çekimimiz burada bitmiş olsun. Hadi şimdi arkaya oturuyoruz ve sürüşe geçiyoruz.
Çınar.
Evet. O da sensör olması lazım onun Selim.
Çınar.
Hadi bakalım koltuğumuza oturduk. Kemerimizi bağlıyoruz.
Baba ben İyicemez şarkısını söyleyeyim.
Söyle canım. Söyle. Tamam hadi ben de geliyorum. Sürücü koltuğuna oturuyorum.
İyicemez, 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 el sefer, yapı yapı, sefer.
Selim, bu otomobilin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi çok sessiz olması.
Efendim.
İzolasyona maksimum dikkat etmişler, özen göstermişler, malzemeleri ona göre seçmişler, kullanmışlar. Motor da 1.6 benzinli sessiz bir motor olduğu için çok sessiz bir otomobil ve arkada bağımsız süspansiyon var. Bu ne demek biliyor musun? Sen arkada çok konforlu yolculuk edebiliyorsun. İyi bir süspansiyon sistemi var arkada. Bunlar otomobilin öne çıkan özellikleri arasında. Selim,
Efendim.
yeni Civic Sedan 1.6 benzinli versiyon ve CVT şanzımanla Elegance ve Executive donanımlarına sahip. Elegance 81.392 lira şu an. Executive bu bizim kullandığımız 90.687 lira. 6 tane farklı renk seçeneği var. Bayilerde satışta. Selim, bir Baba Oğul Test video çekimimiz daha sona erdi.
Efendim.
İzleyicilerimize kameraya bay bay yapar mısın?
Bu sefer ben.
Tamam.
Bay bay, görüşürüz.